İnsanlığı fiziksel, biyolojik, sosyal, kültürel, arkeolojik ve dil bilimsel gibi tüm yönleriyle araştıran ve inceleyen bilim dalına antropoloji denir. Antropoloji, dünyanın dört bir yanındaki insanların davranışlarını, evrimsel tarihlerini, farklı ortamlara nasıl uyum sağladıklarını, nasıl iletişim kurup sosyalleştiklerini inceler. Antropoloji, hem bizi insan yapan biyolojik özelliklerle hem de sosyal yönlerle ilgilenir. Antropoloji insanı konu aldığından onunla ilgili bütün bilim dallarıyla iletişim içindedir. Bu sebeple antropolojinin birçok alt dalı bulunmaktadır. Ekonomik, tüketim, üretim, sağlık, eğitim, politik, hukuk, iletişim antropolojisi ve bunun gibi. Hareket noktası, inceleme konusu ve en küçük birim olarak sosyoloji aileyi seçmiştir. Antropolojide ise kabile esas alınmaktadır. Çünkü kültürü var olan en küçük insan grubu kabile veya bunun alt grubudur. Yazısı olmayan grupla çalışma zorunluluğu antropoloğu yeni yöntemler geliştirmeye yöneltmiştir. Antropoloji diğer yöntemleri de kullandığı gibi kendine has çalışma tarzı da geliştirmiştir. Katılarak gözlem antropolojinin yöntemidir. Antropolojinin diğer disiplinlerden bir farkı da insanların dünya çapında ve tarih boyunca farklılık gösterme biçimlerine odaklanmasıdır. Kültürel antropoloji, insanların dünyadaki farklı yaşama şekillerine, sosyal gruplarda nasıl organize olduklarına ve yaşamları için nasıl anlam yarattıklarına odaklanır. Kültürel antropologlar insanların çevrelerindeki dünyayı nasıl anladıklarıyla ve insanların kültürel olarak farklı yerlerde nasıl benzer veya farklı olduğuyla ilgilenirler.
Arkeoloji, dünyanın dört bir yanındaki insanların farklı zamanlarda geride bıraktıkları fiziksel eserlere odaklanır. Bu, tarih öncesinden yakın geçmişe kadar olan insanları içerir. Arkeologlar kültürü diğer insanların geride bıraktığı materyaller aracılığıyla analiz eder. Fiziksel antropoloji olarak da adlandırılan biyolojik antropoloji, insanın biyolojik çeşitliliğinin incelenmesidir. Kalıntıların tanımlanmasında kullanılmak üzere insan iskeletinin ve insan genetik varyasyonunun incelenmesi olan adli antropoloji, biyolojik antropolojinin bir parçasıdır. Dilbilimsel antropologlar hem sosyal gerçeklerimizi yansıtan hem de şekillendiren dil uygulamalarının insan kültürlerini nasıl etkilediğini inceler. Antropoloji üç temel soru sormaktadır. İnsanlar, toplumlar ve kültürler neden farklıdırlar, nasıl farklılaşırlar? İnsanlar, toplumlar ve kültürler neden ve nasıl benzeşirler? İnsanlar, toplumlar ve kültürler neden ve nasıl değişirler? Tarih araştırmaları sayesinde antropologlar, insanın hem değişimini hem de gelişimini neden ve sonuçlarıyla birlikte açıklayabilmektedirler. Folklor olarak da bilinen halk bilimi, insan topluluklarının kültürel olgularını incelediği için antropoloji açısından büyük önem kazanmaktadır. Mitler, töre ve inançlar, müzikler ve sözlü edebiyat unsurları antropologların insan yaşamı üzerine yaptığı araştırmalara ışık tutmaktadır. Antropolojiye kaynaklık eden birçok bilim dalı bulunmaktadır. Psikoloji, sosyoloji, felsefe, ekonomi, siyasal bilimler, coğrafya, biyoloji, zooloji, paleontoloji gibi. Antropolojinin yöntemi olarak katılımcı gözlem, kişinin dünya hakkındaki varsayımlarını bir kenara atmasını gerektirir. Hatta zorlar ve önyargısız uzaktaki diğerleriyle ve onların sosyal ilişkileriyle sosyal hayatı yeniden anlamaya çalışır. Antropolojinin yaklaşımını oluşturan temel ilkelerden bütüncüllük, antropolojinin bütün insani olguları bütünlüğü içinde görmeye çalıştığını niteler.
Diğer insan bilimler ve biyolojik bilimlerse insanın bir yönü üzerine yoğunlaşır. Antropoloji insanın evrenselliğini savunur. Bu bakış açısına göre bütün toplumlar ve kültürler tümüyle ve eşit biçimde insanidir. Belirli bir insan topluluğunun devamlılığı ve istikrarı bu çevresel etkenlere uyarlanabilme yeteneğine bağlıdır. Uyarlanmada başarılı olanlar sürekli ve güvenli bir yaşam biçimi oluştururlar. Belirli bir kültürün ögelerinin birbiriyle bütünleşmesi, o kültürün ayakta kalmasında, istikrarında ve sürekliliğinde akrabalık, iktisadi yaşam, siyasal, din, eğitim gibi ögelerin birbirlerini destekleyici bir bütün oluşturması oldukça önemlidir. Antropoloji tek bir toplumu ya da kültürü ele almakla yetinmez, genel bir kültür kuramına yönelir. Bu nedenle belirli olgular bakımından farklı toplum ve kültürleri karşılaştırmaya eğilimlidir.